Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Ee, bu yılın Nisan ayının yirmisinde ekimimiz yapılmıştı. üç bin yedi yüz yetmiş iki kök çalışıldı ön bölgeye bir seans. Sizce şu anda sonuçlar nasıl?
Ee, şöyle söyleyeyim, hani dediğinize göre daha yüzde elli, yüzde altmış çıktı diyorsunuz. Bu bile benim için yeterli aslında.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben çok memnun kaldım. Ee, iyi ki de çok fazla araştırmamışım dedim. Hani gelir gelmez siz hemen demiştiniz.
Öyle mi? <laughs>
Hani iki üç gün içinde oldu bittiye geldi aslında ama iyi ki de öyle oldu.
Hı hı.
Ee, ben çok memnun kaldım.
Aslında doğru araştırma yapılması da tabii ki önemli, e, bu süreç içerisinde. Tabii siz canlı örnekler görüp, e, gelince.
Aynen, biz tavsiye üzerine geldik.
<laughs> Hı hı.
Ee, şansımız e, çok fazla gezmemize gerek kalmadı. Doğru adrese gelmişiz.
<laughs> Tekrardan hayırlı olsun.
Ondan sağ olun, teşekkürler.
Tabii şu anda altı ay on beş gün oldu. Yani yüzde elli yüzde altmışlık bir görüntümüz var.
Aynen.
Bir yıla kadar saçlarımız gelmeye devam edecek. Ee, izniniz olursa ben yakından da bir göstermek istiyorum.
Tabii ki.
Bu şekilde yakından da bir gösterelim. Bir seans çalışma yapıldı. üç bin yedi yüz yetmiş iki kök verdi ensemiz. Enseyi de altı ay on beş gün sonra böyle detaylı bir şekilde görebiliriz.
Hatta şöyle söyleyelim. Şimdi tıraş olup geldim. Yani kısa kesim ensede.
Hı hı. Hiçbir belirginlik yok.
Aynen.
O zaman tekrardan hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederiz.